Kral, Fenerbahçe ağır yaralı. Giresun'da puanlar paylaşıldı. Ee, Allah aşkına şu kadro değerine bir bakar mısın? yüz yetmiş iki milyon euroya Giresunspor on altı milyon euro. Neydi kral? Türkiye Türkiye Süper Ligi neydi kral? Sen nasıl ta- tabir ediyordun?
Bakkallarla marketler, bakkallarla marketler savaşıyor.
Bakkalların marketlere savaşı diyordun değil mi kral? Evet, ben gerçekten yani bu bütçeyle, bu, pardon bu kadro değeriyle nasıl olur kral ya?
Aynen.
Ee, İsmet, e, kadroyu bir getirelim hemen.
Oluyor işte Yücel. Yücel baktığın zaman bu hafta e, şey Giresun, geçen hafta İstanbulspor. Allah aşkına Yücel, Fenerbahçe, Fenerbahçe son üç dört maçını son dakikada attığı gollerle kazanıyor Yücel. Allah'ını seversen ya.
Evet kral, buyur.
Her maçın kaos, her da, yani son dakikalarda son dakikalarda e, kazanan bir Fenerbahçe var Yücel.
Evet lütfen e, dinliyoruz seni.
Ka- Katar'ın öncesi var, muhteşem bir Fenerbahçe. Katar'ın sonrası var, rezil Fenerbahçe. Futbolun haricinde her şey var. Ya Allah'ını seversen nasıl oluyor bu?
Rezil bahçe diyebilir miyiz buna? Rezil bahçe. Kral, rezil bahçe diyebilir miyiz?
Çok rahatlıkla dememiz lazım. Ama bu rezil bahçenin ana sebebi Yücel, Jesus'tur Yücel. Çok açık söylüyorum.
Katılıyorum kral.
Ya Yücel öyle bir takım kurmuş ki defansı Salah ile bizim Samet, Adana Demirspor'daki. Ya Türkiye Ligi'nin en ağır iki stoperi var. Arkaya atılan vallahi tüm toplar gol oluyor veya çok büyük tehlikeli oluyor.
Böyle yediler golü.
Yani evet Yücel, Fenerbahçe'nin oyunu bu olamaz. Yücel, Fenerbahçe taraftarı bu oyunu kabul etmez. Anladın mı? Şunu söylemek istiyorum. Bir tane Türk teknik direktör olsa şu an Fenerbahçe'nin maçında bu skorları alsa, bu sonuçları alsa çoktan yollamışlar.
on kere yollamışlardı.
Çoktan. <laughs> on beş hafta önce yollamışlardı. Ama yine söylüyorum. Katar öncesi ki Fenerbahçe muhteşem. Katar sonrası ki Fenerbahçe rezil bahçe. Bunun sebebi Jesus'a sorulmalı, sorulmalı. Ya Yücel geçen ay hafta kazanılıyor. Golü atan futbolcu kadroda yok. Bu nasıl bir dünya?
Doğru.
Ya bu bir, bir teknik direktör takım kadrosuyla takım kadrosuyla bu kadar oynar mı?
Mert Hakan oynatıyor, evet.
Bu kadar saçmalar mı? Ya yok ya, böyle bir dünya yok. Bir, bir hafta önce yok oynayan futbolcuyu bir dahaki hafta takımın kadrosuna koymuyorsun ya.
Katılıyorum kral. Çok doğru. Aynen.
Ya olur mu böyle bir şey ya? Olmaz arkadaşlar ya. Yok yok böyle bir şey yok. Baskı kuramıyor ki.
Kral bu maçta
Fenerbahçe baskı kuramıyor. Fenerbahçe baskı kuramıyor.
Kral bu maçta Valencia ve Batshuayi penaltının haricinde kaleye şut çekmediler.
Nasıl olacak gol?
Düşünebiliyor musun?
Nasıl olacak bu gol? Rakibin kim? Yücel, rakibin kim? Allah aşkına ya.
Eğer defansın de, de, de,
Sen Giresunspor'u yenmiyorsan şampiyonluğu da haketmiyorsun. Bunların tamamını ben Jesus'a söylüyorum.
kral
Yücel, her geçen gün taraftar bunalmış durumda, futbolcusuna, takımına güvenmiyor, inanmıyor.
katılıyorum. Katılıyorum.
Haklılar. Çok haklılar. Jesus ne yaptığın belli değil. Kardeşim Covid geçirdin. Kafayı mı yiyorsun? Bir sıkıntı mı var? Bu nasıl bir şampiyonluk sürecini yönlendiriyorsun? Olmaz. Senin yaptığını hiçbir hoca yapamaz. Yapmaz. Bu kadar saçmalıklar yapan, dengesizlikler yapan hoca yok ya.
Daha doğrusu daha doğrusu yaptırmazlar. Bu kadar saçmalığı Türk hocaya yaptırmazlardı kral.